Ey Rabbim, ben kimim de sen beni huzuruna kabul edecek kadar çok sevdin. Günahların ağırlığı altında ezilen ellerimle sana yöneldiğimde aczimi gördün ama merhametinden bir zerre eksiltmedin. Benliğimde zerre kadar hayır taşıyamazken rahmetinle sarıp sarmaladın. Karanlıkta kaybolmuşken nurunla yolumu aydınlattın. Hakkıyla yaşamadığım zamanlar yanlışlarla örtülü adımlarım bile senin kudretinden korunmuş, affına mazhar olmuş. Ey merhamet sahibi, benim acizliğime rağmen beni seçtin, beni kaldırdın, bana huzur ve emniyet verdin. Eğer sen olmasaydın ben zerre kadar değer taşıyamayan bir zerre olurdum. Senin sevgine, rahmetine, affına sığındım. Beni bana bırakma Allah'ım.